Neden pilates yapmalıyız ve pilates yaparak benim hayatım nasıl değişti? Size kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Size vasat egzersizler değil, bedeninizi ayak baş parmağınızdan saç telinize kadar kontrol edebilme lüksü vaat ediyoruz. Aslında ne kadar iddialı bir cümle değil mi? Fakat iddialı ama gerçek. Çünkü aslına bakıldığında siz bilmiyorum farkında mısınız? Günlük hayatta ne kadar farkında olarak yapıyorsunuz hareketleri? Ya da yanlış hareketler yapıyor musunuz? Doğru olarak düşündüğünüz, yanlış yaptığınız şeyler nelerdir? Anda mısınız? Spor salonuna gel, gittiğinizde gerçekten orada mısınız? Gerçekten siz spor yapıyor musunuz? Yoksa bedeniniz orada bir şeyler yaparken zihniniz ve ruhunuz bambaşka yerlerde mi geçiniyor? Biz pilates yaparak ve yaptırarak aslında kişinin bedenini, zihnini ve ruhunu aynı ana getirmeyi hedefliyoruz. O yüzden egzersiz yapmak evet kişisel gelişimin birinci adımıdır ama bu yola çıkmak için başlangıç yapabileceğimiz en güzel sistem de bana göre pilatestir. Eğer siz de benimle beraber bu yolculuğa çıkmak isterseniz her gün sizler için kısa bir video paylaşacağım. Önce pilatesin temel hareketlerinden bahsedeceğim ve nasıl yapmamız gerektiğinden konuşacağım. Daha sonrasında da başlangıç seviye derslerden başlayıp seviye derslere beraber ilerleyeceğiz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve eğer çekmemi istediğiniz hareketler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiler.